Bu aslında BDDK Başkan Yardımcısı Mustafa Aydın'ın düğün töreniydi. Ve 5 yıldızlı bir oteldeydi ve biz bunu kaydetmiştik. Bu düğüne davetsiz misafir olarak gitmiştik. Ve aslında skandal olan şuydu. BDDK Başkan Yardımcısının kendi denetiminde olan bankaların, finans kuruluşlarının temsilcisi çağırmasıydı. Sonra Erkan Kork, burada durabilir miyiz? Erkan Kork haberini yaptıktan sonra biz tekrar çektiğimiz görüntülerin hepsini inceledik ve şu an Erkan Kork'la Mustafa Aydın'ı bir arada görüyorsunuz. Görüntünün sonunda gördünüz. Yani bu neydi? Yani aslında yasa dışı bahisten yargılanan, kara paradan yargılanan bir kişi nasıl banka sahibi oldu? Nasıl işte lisanslar alabildi? Biz bu sorunun peşinde çok koştuk, çok uğraştık ve bu skandal düğünde gördük ki o yasa dışı bahisten ve kara paradan aklanan kişi, daha doğrusu yargılanan kişi burada bir düğünde onu ya denetlemesi gereken BDDK Başkan Yardımcısına düğününde takı takıyor ve bu görüntülerle gündeme geldi. İşte devletteki çürüme de bir anlamıyla bu. Yani bakıyorsunuz Türkiye'de haklarında ya bunların sicillerinin tertemiz olması lazım. Ödeme kuruluşu sahibi olabilmeleri için de, banka satın alabilmeleri için de, ama bu kişiler bir yolunu buluyorlar, nasıl oluyorsa, nasıl çözüyorlarsa bu işi. Hepsi lisans sahibi oluyorlar. Sen de bunu defalarca anlattın. Sonra bu şirketlerin yönetimine Merkez Bankası'ndan, BDDK'dan, yani Türkiye maliye çevresinden, kurumlardan insanlar gidiyor.
Abi.